Arkadaşlar, kültür ve medeniyetimize yön verenler birinci dönem ikinci yazılı sınav sorusunun çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, bütün toplumu kucaklayan şiirleriyle kültür dünyamızda önemli bir yer edinmiş olan halk ozanımızdır. Küçük yaşlarda o dönemde yaygın olan çiçek hastalığına bağlı olarak görme yetisini kaybetmiştir. Bu durum eğitim hayatını etkilemiş ve okula gidememiştir. Saz çalışındaki özgün tavrıyla, türkü söyleyişindeki doğal yorumuyla ve bıraktığı eserlerle Türk halk şiirinin yanı sıra halk müziğinin de önemli isimlerinden biri olmuştur. Bu ünlü ozanımız kimdir arkadaşlar? Aşık Veysel'dir. 2. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin bilim ve kültür alanında yetiştirdiği en önemli bilim insanlarından biridir. Tarih, coğrafya ve bibliografya alanlarında önemli eserler veren bilim insanının en önemli eseri Keşfüz Zünun ve Cihannüma yani Dünya Coğrafyası'dır. Bu ünlü coğrafyacımız kimdir arkadaşlar? Katip Çelebi'dir. 3. 20. yüzyıl Türk mimarisinin önemli isimlerinden biridir. Osmanlı mimarisinin modernleşmesine ve yenilenmesine katkıda bulunmuştur. Sanayi Nefse Mektebi'nde verdiği derslerle Türk milli mimari kültürünün gelişmesine katkı sağlamıştır. Çamlıca Kız Lisesi, Teyyare Apartmanları, Gazi Üniversitesi Rektörlük Binası gibi eserleri bulunmaktadır. Hakkında bilgi verilen mimarımız kimdir arkadaşlar? Arkadaşlar bu tabii ki Mimar Kemalettin Bey'dir. 4. Nuri Demirağ 1936 yılında ilk motorlu uçak üretilmiş ve uçağa kendi ismini simgeleyen NUD-36 ismi verilmiştir. 1938'de ise NUD-38 adlı çift motorlu 6 kişilik yerli yolcu uçağı yapmıştır. Bu uçak 1944'te Dünya Havacılığı Yolcu Uçakları A sınıfına alınmıştır. İlk uçak siparişini de Türk Hava Kurumu vermiştir. Nuri Demirağ çalışmalarına 1939'da Türkiye'nin ilk yerli paraşütünü üreterek devam etmiştir. Tamamen yerli imkanlarla üretilen ilk uçak 1941'de İstanbul'dan Divriğe uçuş yapmıştır. Buna göre Nuri Demirağ hangi alanda çalışmalar yapmıştır arkadaşlar? Tabii ki arkadaşlar havacılık. 5. Dünyaca ünlü matematikçidir. Arf değişmezi teoremi geliştirmiştir. İstanbul Üniversitesi'nde eğitim vermiş. 1964 yılında Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırma Kurumu yani TÜBİTAK ilk bilim kurulu başkanı olmuştur. 1974 yılında matematik alanında yapmış olduğu katkılardan dolayı TÜBİTAK Bilim Ödülü'ne layık görülmüştür. Hakkında bilgi verilen ünlü bilim insanımız kimdir arkadaşlar? Tabii ki bu Cahit Arf'tir.
6. Halil İnalcık'ın yayınlanmış bazı kitapları şunlardır. Osmanlı tarihinde İslamiyet ve Devlet, Devleti Aliye, Tarihe Düşülen Notlar, Osmanlı İmparatorluğu'nun Ekonomik ve Sosyal Tarihi, Türklük, Müslümanlık ve Osmanlı Mirası, Osmanlılar ve Haçlılar. Buna göre Halil İnalcık hangi alanda çalışmalar yapan bir bilim insanıdır arkadaşlar? Tabii ki gördüğünüz üzere tarih alanında. 7. Dünyaca ünlü Türk Einstein'ı lakaplı bilim insanıdır. 1960 yılında henüz 25 yaşındayken Yale Üniversitesi'nde göreve başlamış, atom ve moleküllerin çok elektronlu kuramı çalışması ile 1961'de doçent olmuştur. Yale Üniversitesi'nde 50 yıldır çözülemeyen bir matematik kuramını bilim dünyasına kazandırarak 26 yaşında profesör olmuştur. Türkçenin ve milli kültürün korunması için çok büyük çabalar sarf etmiş bir Türkçe sevdalısıdır. Hakkında bilgi verilen ünlü bilim insanı kimdir diyor arkadaşlar. Bu Oktay Sinanoğlu. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.